Herkese merhaba, ben Faruk Sincar. Bu videoda T L C yirmi S E'ye yakından bakıyoruz. İlk olarak da kutu içeriğiyle başlayalım. Kutu üzerine baktığımızda T L C yirmi S'nin görselini görebiliyoruz. Alt tarafa baktığımızda da siyah renkte olduğu ve Arçelik tarafından Türkiye'de üretildiği de belirtilmiş. Evet, gelelim kutu içeriğine. İlk olarak telefonu jelatine sarılı bir şekilde görebiliyoruz. Ardından silikon kılıf ve kullanım kılavuzu da kutu içerisinden çıkıyor. Son olarak da on wattlık şarj adaptörü ve U S B Type-C kablosu da kutu içerisinden çıkıyor. Evet, kutu içeriğine baktıktan sonra da T L C yirmi S iki bin sekiz yüz T L'lik fiyatıyla bizlere neler sunuyor bakalım. Ve incelemeye ilk olarak da yirmi S'nin tasarımından başlayalım. Ön tarafa baktığımızda büyük bir ekran ile karşılaşıyoruz ve damla çentikli ön kameraya da sahip. Arka tarafa baktığımızda da dörtlü kamera dizilimini görebiliyoruz. Parmak izi sensörü de arka tarafa konumlandırılmış. Yan tarafta olması bence daha konforlu olabilirdi. Arka kapağı cam görünümlü plastikten, çerçevesi ise plastik malzemeden üretilmiş ve çift renkli olmasıyla beraber de parlak bir arka kapağa sahip. Parmak izi kalıyor olsa da şık bir tasarıma sahip ve ışık vurduğunda da arka kapakta renk kırılmaları meydana geliyor ve bu sayede de arka kapağı daha hoş gözüküyor. Ve bu arada siyah renginin haricinde de yeşil rengini de tercih edebilirsiniz. Büyük ekrana sahip olduğunu söylemiştim ve toplamda da iki yüz altı gramlık ağırlığa dokuz nokta bir milimlikte kalınlığa sahip. Sağ tarafa baktığımızda güç ve ses tuşlarını görebiliyoruz. Sol tarafa baktığımızda da sim kart yuvası ve Google Asistan tuşu da konumlandırılmış. üç nokta beş milimetrelik kulaklık girişini de üst tarafta görebiliyoruz. Alt tarafta ise Type-C girişi ve hoparlör de konumlandırılmış. Ve hoparlör demişken de hem stereo hem de High Series Audio sertifikasına da sahip. Büyük ekranı ve stereo hoparlörleri sayesinde hem medya tüketimi hem de video ve film izlemesi de gayet keyifli. Ve gelelim parmak izi okuyucusuna. Başlangıç seviyesinde bir cihaz olsa da segmentine göre parmak izi okuyucusu iyi bir şekilde çalışıyor. Tasarım konusunda genel olarak iyi ve iki yüz altı gramlık ağırlığa sahip olmasına rağmen kullanırken ağırlığını fazla hissettirmiyor. Evet, tasarım özelliklerinden bahsettikten sonra da gelelim ekran özelliklerine. T C L yirmi S altı nokta seksen iki inçlik I P S bir ekrana sahip ve bu ekran yedi yüz yirmiye bin altı yüz kırk H D Plus çözünürlüğünde. iki yüz altmış üç P P i'lik piksel yoğunluğunu ve altmış hertzlik yenileme hızını da bünyesinde barındırıyor. Ve yirmi buçuğa dokuz ekran oranına, yüzde doksanlıkta ekran kasa oranına sahip. Giriş ve orta seviyede görmeye alışık olduğumuz dört yüz elli nitlik parlaklığı da yirmi S'de görebiliyoruz. Ekran özelliklerine baktığımızda da göz konforu, okuma modu, çoklu pencere ve gün ışığı gibi modları da kullanabiliyoruz. Ve bunlardan farklı olarak da Next Vision görüntü teknolojisiyle de standart videoları H D R kalitesinde izlememizi sağlıyor. Genel olarak renk canlılığı ve parlaklık konusunda da iyi bir deneyim sunuyor. altı nokta seksen iki inçlik ekranı iki yüz altmış üç P P i'lik piksel yoğunluğuna sahip olduğu için ekranda gördüğünüz gibi az da olsa pikselleri görebiliyoruz. Evet, ekran özelliklerinden bahsettikten sonra da gelelim T C L yirmi S'nin kameralarına. Arka kameralara baktığımızda on altı megapiksellik ve f bir nokta sekiz diyafram açıklığındaki ana kamerayı görebiliyoruz. Ve beş megapiksellik geniş açı kamerası, iki megapiksellik makro kamerası ve son olarak da iki megapiksellik derinlik yani portre kamerasını görebiliyoruz. Kamera modlarına baktığımızda portre, H D R, yapay zeka sahne algılama gibi modları da kullanabiliyoruz. Video tarafında ise bin seksen p Full H D'de otuz F P S videolar çekebiliyoruz ve başlangıç seviyesindeki bir cihaz için iyi olsa da fiyatı baz aldığımızda daha iyi olmasını beklerdim.
Genel olarak kamera performansına baktığımızda da aydınlık ortamlarda iyi olsa da çektiğimiz fotoğraflara detaylı baktığımızda doku kayıplarının olduğunu görebiliyoruz. H D R modu da iyi bir şekilde çalışıyor. Makro kamerası ve portre kamerası da segmentine göre yeterli performansı veriyor. Gece çektiğim fotoğraf örneklerini de ekranda görüyorsunuz. Ön tarafa geldiğimizde de sekiz megapiksellik ve f iki nokta sıfır diyafram açıklığındaki kamerayı görebiliyoruz. Ön kamera ile de bin seksen p Full H D'de otuz F P S videolar çekebiliyoruz ve fotoğraf tarafında da portre ve H D R modlarına da sahip. Ön kamerası aydınlık ortamlarda iyi olsa da H D R modunun çok iyi çalıştığını söyleyemiyorum. Düşük ışıklı ortamlardaki fotoğraf örneklerini de ekranda görüyorsunuz. Ve kamera hakkındaki genel düşüncelerimi soracak olursanız da iki bin iki yüz T L'lik bir telefonda bu kamera kombinasyonu olsaydı normal karşılardım ama yirmi S'ye iki bin sekiz yüz T L'lik bir fiyattan satışa çıktığı için daha iyi bir kamera kombinasyonuyla görmek isterdim. Evet, ekran ve kameradan bahsettikten sonra da gelelim işlemci ve performans tarafına. T C L yirmi S sekiz çekirdekli Snapdragon dört yüz altmış işlemci yongasından güç alıyor ve dört gigabaytlık RAM, altmış dört gigabaytlık dahili depolama alanı da eşlik ediyor. Ve hafıza kartı ile de iki yüz elli altı gigabayta kadar hafızasını arttırabiliyoruz. Ve Snapdragon dört yüz altmış işlemcisi de iki bin yirmide giriş segmentine özel olarak üretilmiş güncel işlemcilerden biri. Arayüzde medya tüketiminde de problem yaşatmıyor. Evet, teknik özelliklerinden bahsettikten sonra da gelelim performans ve oyun testlerine. Giriş seviyesi bir cihaz olduğu için oyunlarda üst düzey bir performans beklemiyoruz ama oyunlarda nasıl olduğuna da bakalım. Antutu Benchmark testine baktığımızda yüz kırk bin beş yüz kırk yedi puan aldığını görüyoruz. Geekbench beş testine baktığımızda da tekli çekirdek performansından iki yüz kırk altı, çoklu çekirdek performansından ise bin beş puan alıyor. Ve gelelim oyun testlerine. İlk olarak da P U B G Mobile ile başlayalım. Akıcı grafik ayarlarında ufak takılmalar ile de yirmi beş F P S'te P U B G Mobile'de oynayabiliyoruz. Gelelim Call of Duty Mobile testine. Call of Duty Mobile'ı de orta ayarlarda oynayabiliyoruz. P U B G Mobile'de aldığımız performansı da Call of Duty Mobile'de de alabiliyoruz. Evet, oyun testlerinden sonra da gelelim batarya performansına. T C L yirmi S beş miliamperlik bataryaya sahip ve kutu içerisinden çıkan on wattlık şarj aletiyle de şarj edebiliyoruz. İlk olarak da şarj olma testiyle başlayalım. on dakika içerisinde yüzde altıya, bir saat içerisinde yüzde kırk bire, iki saat içerisinde yüzde doksan bire, üç saat yirmi iki dakikada da yüzde yüze ulaşıyor.
P C Mark pil tüketim testine baktığımızda da sekiz saatlik ekran açıklık süresine ulaşıyoruz ve test yüzde yüzde başlayıp yüzde yirmide son buluyor. altı nokta seksen iki inçlik ekrana nazaran da pil tüketimi konusunda da fena değil. Ve bu arada T C L yirmi S ters şarjı destekliyor, yani telefonunuzu powerbank olarak da kullanabiliyorsunuz. Evet, teknik özelliklerini ve kendi deneyimlerimi sizlerle paylaştıktan sonra gelelim T C L yirmi S hakkındaki genel düşünceme. Eksi yönlerine baktığımızda piksel yoğunluğu ve ekran çözünürlüğü altı nokta seksen iki inçlik ekrana göre biraz düşük kalmış. Ve bununla beraber de en azından on watt yerine on sekiz wattlık hızlı şarjı da görmek isterdik. Artı yönlerine baktığımızda da giriş segmentinde görmeye alışık olmadığımız stereo hoparlör ve High Series sertifikasını da yirmi S'de görebiliyoruz. Ve bununla beraber de Next Vision görüntü iyileştirme teknolojisi ile de film veya video izlerken de iyi bir deneyim sunuyor. Ve Type-C girişine sahip olması da artılarından biri. Eksi artı yönlerinden bahsettikten sonra da konuyu toparlamamız gerekirse genel olarak ben film veya video izleyeceğim, arada da oyun oynarım diyorsanız tercih edilebilir ama rakiplerine nazaran iki bin sekiz yüz T L'lik fiyatıyla biraz daha pahalı. Ve üzerine iki yüz üç yüz T L koyduğumuzda da üç bin T L bandında daha iyi özelliklere sahip cihazları da görebiliyoruz. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Siz de T C L yirmi S hakkındaki düşüncelerinizi yorum kısmından benimle paylaşabilirsiniz. Eğer bu video işinize yaradıysa kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.